Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Yusuf, hepiniz Mirba Pro kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada ben Jack varım arkadaşlar. Ve bu şimdi bu polisten kaçıp beraber altınlar toplayarak trenlere çarpmadan gideceğiz. Evet, videoyu beğenip kanalımıza abone olduysanız videomuza başlayabiliriz. Evet, başladık. Evet arkadaşlar, bu polisi anlatamıyorum. Beni yakalayamaz. Seni yakalarım. Hayır, beni yakalayamazsın seni polis. Evet, böyle ilerleyelim arkadaşlar. Oo, bir tane trambolin gibi bir şeyden zıpladık. Aa, uçma şeyi en sevdiğim şey. Bakalım, çok güzel bir şey olacak herhalde. Tüm altınları toplayabildim, harika gerçekten. Ha, bir tane daha trambolin. Aa, bu da şey, beni yükseğe zıplatan ayakkabılar herhalde. Bu ayakkabıları babam bana yeni aldı. Ama ben bunu koşu için değil, polisten kaçmak için kullanıyorum. Aa, Jaka'ya diye bir şey yapacağız. Nikos. Harfleri buldukça herhalde ödül falan verecek değil mi arkadaşlar? Gizemli kutu falan versinler bari. Evet, çok iyi. Harika gidiyoruz gerçekten. Hop. Bu polis var ya. Ay, yakalandım. Ha? Ne oldu? Aha arkadaşlar, tekrar kurtuldum. Gördüğünüz gibi az önce yan olmuştuk. Teşekkürler polis. Ben bir şey yapmadım ki. Ama o zaman kim yaptı? Bir de benim kaykayım var mıydı ya arkadaşlar? Neyse, çok garip. Tekrar eski halimize dönebildik neyse ki. Ah! Kaykay beni korudu neyse ki ya. Yoksa yan olmuştum. Vallahi polisi de güçsüz sandık, güçlü çıktı yani. Polis beni yakalasa zaten neden beni tekrar geri getirsin ki, değil mi yani? Çok mantıksız. Bu arada az önceki harfi alamadım. Çünkü oraya tren geliyordu ya. Neyse, artık bir dahakine. Evet. Harika gerçekten. Ulan bu ne lan? Ulan kötü polis bir de reklam çıkartıyor, çakala bak sen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geri geldik. Kaykay aldım. Çok iyi. Bir de az önce çakal polis bir reklam çıkardı. Sağ salim o reklamı da atlatabildik. Ulan çakal polis niye reklam çıkartıyorsun ya? Aa, yine uçma şeyi. Çok iyi. Ben bu uçma şeyine bayılıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli. Evet.
Hop. Vay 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 vay, hıza bakın. Of. Lan hayır. Orada bir parça vardı, onu keşke toplasaydım. Ne yapalım, oyun çok hızlandı. Riskleniyoruz artık arkadaşlar yani. Hop. Hadi bakalım. Uuu. Uuu. Hop hop. Hayır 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 hayır. Az kala eliyordum. Aa, bu ne, çok riskli. Hayır. Ay ay, başım sersemledi. Polis gelme. Of oğlum, çok hızlılar ya. Vallahi annem bu yaptıklarımı görse var ya, beni pişmaniye gibi yer. Of. Ne kadar uğraştırıcıymış. Hayır. Aa, arkadaşlar bu ne? Biz hep... Oğlum bu ne lan? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor lan? Oğlum ben bug oldum herhalde oğlum. Ayakkabım varken bir de yeni ayakkabı alıyorum. Ölünce tekrar eski halime dönüyorum. Bir de az önce ben havada uçtum. Gördüm abi. Oğlum ne oluyor? Polis sen mi yapıyorsun? He, ben yapıyorum. Nasıl yapıyorsun ya? Hayır bak, hayır ya. Bu sefer kesin yan olduk arkadaşlar. Neyse, yeni yüksek puanımız harika. Şimdi bu kutumuzu bir açalım. İçinden bir yıldız gücü çıktı. Evet, Jack'i tamamladık diye bir anahtar daha verdi. Evet güzel. Bir şeyler çıkıyor böyle karşıma garip garip. Güzel yani. Ha bu arada arkadaşlar şurada bir görev yapmışım. Hızlıca hemen üç anahtar verelim. Bunu da toplayalım. Of, beş anahtar çok iyi ya. Başka yok değil mi? Evet yok, görevler var. Bu görevleri de yaptık. Bir de benim arkadaşlarım var burada. Bakın. Aa, burada be beleş şeyleri çok severim ya. Şöyle güzel bir kaykayımızı değiştirdik. Hem de farklı bir versiyonunu seçtik. Bir de kendi beleş kostümümü seçeyim. Çok güzel oldu böyle. Tamam, şimdi bir el daha oynayabiliriz. Polis! La kaçma, buraya gel. Gelmiyorum ya. İyi köpeğim bir de bana havlıyor. İğrençsiniz ya. Yapmayın öyle bir şeyler. Ayıptır kardeşim. Evet şu an çok yavaşım. Hızlı. Hızıma çok alışmıştım ama yanıldık yani, yapacak bir şey yok.
Hocam ben biraz koşayım geliyor. Evet arkadaşlar şu an koşmaya çok alışamadım. Kusuruma bakmayın ha. Oğlum yeter ya yeter. Evet arkadaşlar az önce küçük bir talihsizlik yaşadık. Neyse devam ediyoruz. Evet devam ediyoruz. Harika gerçekten. Çok iyi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz hızlıcana. Of ya diğer tarafta kaldı. Aa! Polis gelme tamam mı? Gelme. Şöyle bir şey ah yapamadım. Neyse tamam. E yani iyi. Aa kutu verdi lan. Bin para verdi bize. Ben gidip bir kendime arkadaşlarıma para vereyim. O, onlar da benimle aynı iş yapsın. Spike. O alan ben iki yüz tane gitarı nereden bulayım? Ninja. yirmi bin belki. Frank kırk bin mi? Pirince K dokuz yüz seksen bin mi? Aa, bu ne? Brody üç yüz elli bin. Facebook'ta oturum açmam gerektiğini o için. Ee, bu ne abi? Bu kadar mı? Stasa. Manita da yapamayacağız ya. otuz bin istiyor. Aha. Tugboat. Tugboat belki bana, bana katılabilir. Tamam ben Tugboat'u alayım. Bir de Luçki var. yedi bin istiyor. Yok ben en iyisi Tugboat'u alayım. Tugboat. Evet hoş geldin aramıza Tugboat. Tugboat'u aldık arkadaşlar. Evet ben gidiyorum, hadi bay bay. Evet arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Jack'in arkadaşı Tugboat. Evet Jack beni bana tam on iki bin vererek beni kendi takımına katıldırdı. Bakalım ben ne yapabileceğim. Jack'in rekorunu geçebilecek miyim? Gördüğünüz gibi şurada Jack'in rekoru var. Ay az kala çarpıyordum. Zaten robotun metalin bir yerlerin falan kırılır. Uğraşamam sonra. Aa kutu verdi çok iyi. Ay ne oluyor ya? Polis beni rahat bırak. O ne güzel tüm paraları aldım. Jack'e gelsin bu. Jack senden daha iyi parkur yapıyorum. Arkadaşlar Jack daha bir rekor bile kıramamıştır değil mi? Evet. Harika gerçekten. Abi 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 abi. Az kala düşüyordum ya. Hayır. Olamaz ya. Bu ne? Sprey çıktı. Neyse. Karşıma hep bir şeyler çıkıyor. Son bir el daha oynayalım arkadaşlar. Evet son bir el daha oynayalım.
Polis, Jack iyi oynuyor mu? Evet, o senden daha iyi. Ne? Oğlum Jack nasıl benden iyi olur? Jack'e ben tek atarım, tek. Evet. O rekorunu da geçemedim gerçi, çaktırmayın. Şunu bir toplayalım vazo. Daha üç tanecik toplamış. Ay zaten beş tane var. üç tane fazladır. Oo bak Jack buraya çıktı mı polis? Sen neredesin ki? Ay doğru, polis beni göremiyor. Ben de polisi ne sandım sanki. X-ray gözlüğü var. Evet. Aha yıldız en sevdiğim şey. Onu almak gerek. Onu almak gerek. Evet hızlıcana. Uçma şeyi çok güzel. Uçma şeyi hoştur arkadaşlar. Böyle uçuyorsun falan. Polis de bizi yakalıyor yani yakalayamıyor. Lan seni duyuyorum. Hı? Yoksa X-ray kulağın mı var senin? Oradan nasıl duydun ya? O kadar da sessiz konuşuyorum. Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ay. Az kala çarpıyordum var ya. Hepsi polisin suçu. Aa, sonuncusu aldım. İşte bu kadar. Jack bunu görse bayağı sevinecek. Abi kutu. Bu ne lan, bir sürü kutu aldım oğlum. Vallahi kendimi bilerek öldüreceğim artık o derece. Hayır hayır. Hayır ya. Olamaz, kafam kırıldı. Anahtar da harcamak istemem. Görev yaptım az önce. Tamam, şu kutumu vereyim. Güzel. Biraz daha kaykay. Güzel. Şu ödülümü de bir alayım. Boşuna toplamadım. Lan bu ne? Brawl Stars kademesi resmen. iki bin para daha alalım. Lazım olur sonra. On kademeyle atlasam mı? Bak burada bir gizemli kutu var. Daha fazla da neymiş? Garip. Evet. Görevlerde yine bir şey yapmışız arkadaşlar. üç anahtar verdi bana, güzel. Evet. Shop'ta da bir şey satıyor mağazada. Ücretsiz günlük hediye satıyormuş. Güzel, buradan da bir anahtar verdi. Aa bu ne lan? beş yüz paraya şeyi alabiliyorum. Bir gizemli kutu açalım abi. Lan bir tane anahtar için o kadar şey açtım. Niye lan, niye? Niye bana bunu yapıyorsun? Bir kez daha açıyorum. Sizin için arkadaşlar bolca altın biriktireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altınlar burada. Ve geleceğim buradan anahtar açıp belki bunu da açabilirim. Ve sonra bunu açacağım. Bakalım içinden ne çıkıyormuş. Peki bundan?
Allah Allah, bir şey anlamadım. Neyse, ben altın biriktirip bir videomda bir sürü kutu açacağım. Subway Surf kutu açılımı olacak arkadaşlar. Evet, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Lan ne oluyor? Seni çağırıyorum, duymuyor musun Tagbot? Ne oldu? Buradaki videonun sonunu hep ben yaparım. Çünkü ben oyunun ana karakterim değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, görüşürüz.